Herkese merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün bu videoda sizlere nasıl reklam izleyip anket doldurarak ayda 15.000 liraya yakın para kazandığımı bu site üzerinden sizlere göstereceğim. Yapmamız gereken işlemler gerçekten çok basit. Sadece reklam izleyip anket dolduruyoruz ve buna da yaklaşık 20 ila 30 dakikamızı harcıyoruz ve kazandığımız meblağlar gerçekten çok yüksek meblağlar. Bu video içerisinde zaten hepiniz göreceksiniz ne kadar kazandığımı. Belki bu siteyi önceden kullanan arkadaşlar da olabilir. Kullanan arkadaşlara şunu söylüyorum. Sizler de videoyu A'dan Z'ye kadar izleyin. Çünkü bana bir sürü soru geliyor. Sen nasıl bir tane reklamı izleyip bu kadar fazla para kazanabiliyorsun diye. Hepsini bu video içerisinde sizlere göstereceğim. Siteye ilk defa kayıt olacak arkadaşlar açıklama kısmından vereceğim linkle kaydolabilirler. Videoyu zaten çok fazla uzatmayacağım. Önemli yerlere değinip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Siteye kaydolduktan sonra karşımıza böyle bir sekme geliyor. Bu ilk gördüğünüz göz kısmından reklam izliyoruz. Offers kısmından anket dolduruyoruz. Sadece bu ikisi bizi alakadar ediyor. Parayı da bu kısımdan çekiyoruz arkadaşlar. Parayı da nasıl Papara hesabınız veya IBAN'ınıza çekebileceğinizi bu video içerisinde sizlere zaten göstereceğim. Uzatmayalım. İlk başta View Ads bölümüne geçelim arkadaşlar. Bu kısım şöyle bir işe yarıyor. Sizlere diyorlar ki bu linke tıklayarak bir tane site açılacak. Sitede 60 saniye dolaş ve sana 357 Satoshi verelim diyorlar. Bu Satoshi ne demek arkadaşlar? Sitenin para birimi. Bunu en sonunda paraya çevirmeyi de göstereceğim sizlere. Hemen şu dördüncü sayfadan bir örnek göstereyim. Burada 10 saniyelik var. Bu arkadaşlar linke bir kez basıyoruz. Bastıktan sonra arkada böyle bir sayfa açılıyor. Ve burada gördüğünüz gibi sayıcımız ilerliyor. Bu sayaç bittikten sonra hemen bekleyelim. Sayaç bittikten sonra hesabımıza 1,4 Satoshi geçmiş. Artık bu siteyi kapatabiliyoruz arkadan. Ve bunların hepsini yaparak buradan tüm Satoshi'lerimizi topluyoruz. Zaten siteler çok kısa sürüyor. En fazla 60 saniye, en az 10 saniye. Ve 4 tane sayfa var. İlk sayfadakiler çok yüksek. Onda nasıl yüksek olduğunu video içerisinde sizlere zaten anlatacağım. İkinci bölüm ise arkadaşlar Offers bölümü. Offers bölümü ne? Buradan arkadaşlar anket dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi ben 1 saat önce bir anket doldurdum ve 21.000 Satoshi kazandım arkadaşlar. Bu 21.000 Satoshi ise yaklaşık olarak 9 dolar yapıyor. 9 doları da hemen şuradan bakalım. 9 dolar kaç TL diye. 9 dolar arkadaşlar 268 TL ve size çok ciddi söylüyorum. Ben sadece ankete harcadığım süre maksimum 5 dakikadır. Bu anketleri de size göstereceğim nasıl kısa yoldan yapabilirsiniz diye. Arkadaşlar bu bölümden nasıl anket dolduracağız? Bu bölümde anket doldurmak için aşağıdaki BitLabs ya da buradan hangisi önerebilirim? AI Studio Bu ikisi zaten en çok kazandıran, bunların da bir metodu var arkadaşlar. Buraya bastıktan sonra önümüze anketler çıkıyor. Hatta ben en son hangisini almışım? Bitlabs'ten almışım. Bitlabs'e gireyim. Hemen açılmasını bekleyelim. Burada arkadaşlar anket veriyor bizlere. Buradaki dakikaları önemsemeyin. Bunlar önemsiz. Diyor ki size bu anketi doldur diyor. 483 Satoshi kazan diyor. Burada da 1200 diyor. Peki bu anketleri nasıl dolduracağız? Önemli olan hususlar nedir? Arkadaşlar bu anketlere başlattığınız zaman size yaşınızı soruyor. Yaşınızı uyarıyorum, 20 ila 40 yaş arasında girin. Belki yaşınız 15 olabilir, 16 olabilir. Yaşınızı 20 ila 40 arası girin. Benim tavsiyem 30. Ben tüm anketlerde yaşımı 30 olarak giriyorum. Peki niye yaşımızı 30 olarak gireceğiz? Arkadaşlar bu anketleri sunan kişilerin aradığı yaş grupları genelde dediğim gibi 20 ile 40 yaş aralarındaki kişileri araştırıyorlar. Mesela burada size soruyor işte maaşın ne kadar vesaire vesaire. Onları yazabilirsiniz yani oraya 15.000 dolar arıyorum. Doğru olmasının bir önemi yok. Sadece bizim amacımız Satoshi kazanmak, o anketin doğru olması değil. Peki bu burada diyor ki size 483 Satoshi diyor. Peki ben nasıl bir tanesinden 21.000 Satoshi kazandım? Arkadaşlar bunların bir saatleri var. Bu saatleri size göstereyim. Bitlabs arkadaşlar saat 16.00'da, yani bir saat önce, ben de zaten bu anketi bir saat önce yaptım. 16.00'da site açıkken arkadaşlar bu Bitlabs bölümünü açık tutuyorsunuz. Bu saat içerisinde bir dakikalık bir anket veriyor sizlere. O bir dakika içerisinde girenler hemen anketi çözüyor ve 21.000 Satoshi kazanıyor arkadaşlar. Ve bunu G yazdım bunun başına. Bunun da sebebi sabah namazı arkadaşlar. Sabah namazı vaktinde, yani gece vaktinde saat 05'te Bitlabs bölümüne girdiğiniz zaman orada da bir tane anket geliyor karşınıza. O da böyle 20.000 ila 40.000 arasında Satoshi veriyor. Ama bu saat içerisinde yani 16'yı 10 geçe falan girmeyin. Direkt 16 geçe siteye giriş yapmanız gerekiyor. Time Wall kısmından, o da hemen nerede bakayım. Şurası. Burası da arkadaşlar 17.00 ile yine gece 5'te size anket sunuyor ama 17.00 bazen vermiyor. Yani bundan bir 26 dakika önceymiş. Bazen anketi vermiyor. Arada girersiniz bakarsınız anketi gelmiş mi diye. Böyle 30 bin ila 50 bin arasında verecek Satoshi'li reklamlar geliyor karşınıza. Anketler geliyor pardon. Bu anketleri doldurarak sizler de kazanabilirsiniz. Ama dediğim gibi anketleri arkadaşlar yaşınızı 20 ila 40 yaş arasında seçin.
Buradan başka göstereceğim bir şey var mı? Ha, bir de şöyle bir bölüm de var. Eğer telefondan giriyorsanız size diyor ki bu <clears throat> neydi? Rise of Kingdoms'tı sanırım. Ya da buradan hemen bakalım. Benim önceden kullandığım var mı aralarında? Bu. GoToy uygulaması diyor arkadaşlar. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Ama direkt telefonunuza indirmeyin. Buna bastıktan sonra, hatta basalım. Start Offer bölümüne bastıktan sonra size bir link veriyor. O linkten burayı indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra ne oluyor? Bu uygulamayı telefonunuza indirdikten sonra oynamaya başlıyorsunuz. Size de işte burada diyor ki bu biraz fazla dakika söylemiş. Normal diğer oyunlarda diyor ki 8000 saniye oyunu oyna. Yani 8000 saniye ne kadar yapar? 8000 saniye bakayım arkadaşlar. 8000 saniye kaç dakika diyelim. Yani size diyor ki 133 dakika. Yani 2 saat oyunu oyna diyor. Bu 2 saati hemen tek oturuşta oynamanıza gerek yok. 7 gün içerisinde 2 saat bu oyunu oyna diyor, toplamda 13.000 satoshi kazan diyor. Hani hem oyun oynarken hem de buradan satoshi kazanabiliyorsunuz. Ve burada ilginizi çeken oyunlar çıkabilir. Bu baştakiler biraz çocuk oyunları da bu kısımlar genelde çoğu yaş gruplarına hitap eden oyunlar oluyor. Rise of Kingdoms'ı görüyorsunuz zaten. 407.000, hatta buna bir gireyim ben bir. Ha, bu biraz fazla görev vermiş. Diyor ki level ve şey level 5 diyor. Kim bilir bu kaç leveldir. Ya benim önerim bu en sağdaki kısımlarına genelde çocuk oyunlarını indirip oynayıp kazanmanız arkadaşlar. Burada başka göstereceğim bir şey yok sanırım. Burası da arkadaşlar para çekme bölümümüz. Ben toplamda site üzerinden 771.155 satoshi kazanmışım. Bunu bir ay içerisinde kazandım. Ve bu da 334 dolar yapıyor. Buraya 336 yapmışım. Bu da işte yani 10.000 lira civarında bir para kazanmışım. Sadece bir ay içerisinde reklam izleyip anket doldurarak, yani gün içerisinde 20 ila 30 dakikamı harcayarak 10.000 liraya yakın buradan para kazanmışım. Bu parayı da istediğiniz ödeme şekliyle çekebiliyorsunuz. Papara hesabınıza çekmek için arkadaşlar Payeer hesabı oluşturuyorsunuz. Buradan Payeer hesabınızı giriyorsunuz. Salı günleri ödeme günleri oluyor. Salı günü Payeer hesabınıza paranız yatıyor. Payeer'de Papara ile anlaşmalı. Oradan da Papara hesabınıza paranızı aktarabiliyorsunuz. Başka anlatacağım bir şey var mı bakayım. Başka anlatacağım bir şey yok. Bir de referanslar bölümünden de kazanabiliyorsunuz. Referanslar bölümü çok fazla kazandırmıyor. Bunu söyleyeyim. Benim 246 referansım var. Ama çok fazla kazandırdığını görmedim. Daha çok anketlerden kazanabiliyorsunuz.
Başka bir şey yok herhalde anlatacağım. Video A'dan Z'ye kadar izleyip ondan sonra lütfen yorumlardan sorularınızı yazın. Her şeyi video içerisinde anlattım. Atlamadan dikkatli bir şekilde izlediyseniz sizler de benim kadar Satoshi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Yorumlar yazan tüm kişiler genelde abone olmayan kişiler. Lütfen abone olduktan sonra yorum yazarsanız ben de ona göre cevaplarım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.